Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beşte yeni yönetmeliğe göre Bağcılar bölgesi dahilinde iki yeni güzergah belirlenmiştir. Bu güzergahlar A ve B güzergahı olarak ikiye ayrılmıştır. Sizlere bugün A ve B güzergahın tam tur videosunu anlatacağız. Şimdi B güzergahına başlıyoruz buradan. Çıkarken sinyalimizi açıyoruz. Sol sinyalimizi açarak B güzergahına başlıyoruz. Burada kontrollü bir şekilde geçiş yapacağız. Sağımızı ve solumuzu kontrol ederek. Shell benzin istasyonunu gördükten sonra küçük bir göbek var. Buradan sol sinyalimizi açıyoruz. Solumuzu kontrol ederek soldan dönüş yapıyoruz. Daha sonra burada büyük bir göbek var. Bu göbekten sol sinyalimizi açarak kontrollü bir şekilde soldan dönüş yapıyoruz. Ve buraya girdiğimiz zaman orta şeridi kullanarak düz devam ediyoruz. Burada mecburi dönüş olduğu için sinyale gerek yok. Sağdan dönüşümüzü tamamladıktan sonra sol sinyali açarak orta şerite bağlantı yapıyoruz. Eğer burada sağ şeritteyseniz sol sinyali mutlaka açıyorsunuz. Yol çalışması sebebiyle yol daraldığı için dikkat etmemiz gerekiyor. Önümdeki araçla takip mesafemi korumaya özen gösteriyorum. Burada yol ayrımında genelde trafik olabiliyor. Bu sebeple dikkat etmemiz gerekiyor. Acele etmeden takip mesafemizi koruyarak Bağcılar Mahmut Bey güzergahını takip edeceğiz. Mahmut Bey yönüne girdikten sonra düz bir şekilde ilerliyorum. Burada havalimanı Halkalı tabelasını gördüğümüz zaman mutlaka sağ sinyalimizi açıyoruz. Sağ taraftan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Dönüşümüzü tamamladıktan sonra da sinyalleri mutlaka kapatmamız gerekiyor. Açık bir şekilde sinyaller gidilmemesi gerekiyor. Kasislerde yavaşlamayı unutmayın. Işıkları geçtikten sonra bir döner kavşak göreceksiniz. Döner kavşaktan düz bir şekilde ilerliyoruz. Tekrar bir kavşak görüyoruz. Aynı şekilde düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Yan sokaklardan çıkan araçlara muhakkak dikkat edelim. Kavşaklarda kontrollü bir şekilde sağımızı solumuzu kontrol ederek Kontrollü bir şekilde geçiş yapıyoruz. Shell benzin istasyonunu görene kadar düz devam ediyoruz. Benzin istasyonu gördüğümüz zaman sağ sinyalimizi açıyoruz. Okulun içine girene kadar mutlaka sinyalimiz açık olacak. Tekrar buradan sağ sinyalimizi açıyoruz ve okulun önüne geliyoruz. Okulun içine de girerken sol sinyalimizi açarak okul içine giriş yapıyoruz ve sınavımız başarılı oluyor. Akçarşı S R C ve sürücü kursu olarak sınavınızda başarılar dileriz.